Arkadaşlar bugün siz çok çılgın, çok pis bir deney yapıyoruz. Ve biraz gecenin 3'ü diyebiliriz. Ve bugün arkadaşlar çok yetenekli bir çok kötü şeyler yapacağız. Bugün gece sabahlara kadar film izleme yapıyoruz. Ve biraz yaşam programı çekiyoruz. Bugün 24 saat boyunca sabaha kadar film izlemek yapacağız. Şu an sabah, şu an gece 3, bir saate hava açılır demek istedik. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi herkese merhaba arkadaşlar. Hepsi sizim arkadaşlar. Ben Tura. Bu videoda arkadaşlar sizlerle çok çok sessiz olmam gerekiyor. Ya sessiz konuşuyorum. Ve bugün çok gizemli
90 hayırlı olsun. 90 hayırlı olsun. Bakalım bize 90'da neler verdi.
Kısalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeşil programı olarak böyle yaşam programı çekelim. Oğlum arkadaşlar ben uyuyorum, sabah sabah görüşürüz. Arkadaşlar aslında ben böyle sabah gece 3'te yani böyle yatayım arkadaşlar. Size söyleyeyim ben niye böyle gece 3'te uyanırım. Bir duyuru yapacağım. Yarın sabah çok pis erkenden arkadaşlar. Bilmiyorum yani saat kaçta uyanacaksam o zaman o arkadaşlar sabah uyanınca birazcık dinleneceğim. Sonra da arkadaşlar video atacağız bir tane de. Orada iki tane Fortnite videosu atacağız. Bugün çok uzun bir Fortnite videosu atacağız. Kaçırmayı unutmayın ve bay bay. Hoşçakalın.